Zınk ben Bay Moloz, Moloz T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. TikTok kanalımı kapattınız. Ben bir süpürgeci, bir çöpçü olarak bir şeylerin farkına vardım, söylüyorum. Diyorum ki bırakın artık siyaset, ideolojiyi, partiyi. Mahvettiniz. Yasama, yürütme, yargı yaptınız, milletin içine ettiniz. Bütün her şeyiniz Kur'an'a ters. Siz bu ülkeyi nasıl düzlüğe çıkaracaksınız ya? İdeolojilerle, partilerle aynı dedenin torunlarını birbirlerine düşman ettiniz ya. Sizin kafanıza turp sıkayım ben ya. Gelin etmeyin, eylemeyin. Çanakkale ruhuna dönün. Bakın çok kötü patlayacağız. Bu haramlar artık arş-ı alayı aştı. Faiziyle, kumarıyla, zinasıyla, L G B T'siyle Allah belamızı verecek. Bak ya deprem gelecek ya da başka bir şey olacak. Ben sizi uyarıyorum Allah lillah için. Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu ve diğerleri. Ya siz ne kadar şuursuzsunuz ya. Ya başınıza gelen bela musibetler elinizde kazandıklarınızdandır. Senelerdir Yahudilerle Hristiyanları dinlediniz, inim inim inlediniz ya. İlluminatiler, Lionslar, Rotaryanlar, dönmeler, Masonlar. Bütün hepsi memleketin içine ettiniz ya. Gelin yol yakınken şu memleketten haramları kaldırın ya. Vallahi billahi çok sıkıntı yaşayacağız. Ben sizi uyarıyorum. Ben bir çöpçüyüm, sokaklardayım. Bu memleketin tek kurtuluşunun haramlıkların kalkması ve Çanakkale ruhuna dönülmesiyle olur. Aha küresel ekonomi her türlü iflas ettiriyor. Her türlü ipim, kalemimizi kırmış. Gelin dedelerimiz gibi bir olalım, birlik olalım. Şu memleketi sıkıntıya sokmayalım. Aha siz gelen iktidarlar zengin oldunuz. Gelen belediye başkanları zengin oldunuz. Vatandaşa da dediniz tavanın dibini yala. Ayıptır, günahtır ya. Adamın tek derdi var dünyaya hakim olmak, Orta Doğu projesi, Büyük İsrail'i kurmak. Onun için onun bütün yollar mübah. Ama Kur'an'a bakmadınız ki. Maide suresi elli bir, Bakara suresi yüz yirmi. Yahudilerle Hristiyanlar dost edinmeyin, onlar birbirlerinin dostu size aralarını almazlar. Ya gelin yol yakınken dönelim, bir olalım, birlik olalım. Kapatın bütün partileri. Çanakkale ruhuyla kaldırın bu ülkeden faizleri. Bütün o masonlara, Lionslara, Rotaryanlara, dönmelere, sabotajlere sesleniyorum. Tövbe istiğfar edin. Bu memleketin vatanı insanıysanız bu vatana ihanet etmeyin. Kapat.